Ne haber? Ömer Bey silah arkadaşı. Şehidimizin, Birol Mutlu'nun.
Ne güzel.
Engin Eren. Engin Eren silah arkadaşı. Böyle vefa var mı ya? Birbirlerini bu kadar seven kardeşler, bu kadar seven aile az bulunur. Şimdi iki kardeş inşallah Berkan da geleneklerimiz olan görevini şimdi yerine getirecek. Gerçekten güzel ya. Sarılın bakayım.
Kızım ağlamak yok.
Olmak zorundalar bir baba.
Bugün en mutlu günümüz inşallah.
Neyle mücadele etti iki tane evlat için.
Hiç üzülme.
Görüyor bizi, görüyor.
Aynen görüyor.
Ömer Bey'in elinden verdi.
Çok oğlumuzu taşıdım hala çok.
Bir oğul rahmetli çocuklarımızı omzunda Tabii tabii.
Allah Allah. Sen bebekliklerini hatırlıyor musun?
Tabii tabii benim oğlumla beraber büyüdüler.
Babası omzunda büyüttü. Selami niye gelmedi? O da gelseydi.
Tabii. Selam.
Kahramanımızın bize emaneti, canımızı, duygumuzu istedin demiştik. Allah'ın emriyle istemiştiniz, biz de Allah'ın emriyle vermiştik. 15 yıl önce şehit olmuş şehidimizin arkadaşları buradalar. Birol Mutlu'nun, kahramanın kızı gibi gelinlik yapacaksın. Onlara bir evlat olacaksın.
İnşallah.
Allah sizleri mutlu etsin.
Amin.
Kızımız bundan sonra sana emanet.
Amin.
Seni alkışlarla, dualarla.